Kanalıma hoş geldiniz. Orkidelerin çiçek açmaya başladığını yavaş yavaş görebiliyoruz. Eğer halen çiçek açmayan orkideleriniz varsa hemen birazdan sizlere vereceğim tarifi mutlaka deneyin ve orkideleriniz zaman içerisinde bol bol yeni çiçek dalları, yeni yapraklar ve yeni kökler çıkaracaktır. Orkideleri bugün sıvı bitki besinli sirke ve yumurtadan yapacağız. Elimdeki sirke üzüm sirkesi. Sizler üzüm sirkesi dışındaki sirkeleri de kullanabilirsiniz. Ve diğer kullanacağımız yumurta kabuğu. Yumurta kabuklarını iyice yıkadım ve daha sonra güneşte bahçede kuruttum. Ve bu şekilde toz haline getirdim. Özellikle toz halinde olması önemli çünkü sirke ile reaksiyona girmesi daha hızlı olacak. Hemen sizlere yumurta kabuklarını nasıl toz haline getirdiğimi de gösteriyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere yumurta kabuklarını bakın blenderdan geçiriyorum ve toz haline geldim. Bu şekilde toz haline gelen yumurta kabuklarını bütün çiçeklerinizde kullanabilirsiniz. Toz haline gelen yumurta kabukları çok daha çabuk sonuç verecektir. İçerisinde zaten bol miktarda kalsiyum var biliyorsunuz yumurta kabuğunun içerisinde. Şimdiki karışımı bakın bir yemek kaşığı yumurta kabuğu tozunu bir cam şişenin içerisine koydum ve üzerine sirke koyacağım. Sirkenin miktarı yumurta kabuğunun bir parmak geçecek kadar olmalı. Yarım su bardağı kadar bakın sirke koyuyorum. Bu bardak 200 milimlik, yani 100 milimlik bir sirke koydum ben. Hemen üzerine boşaltıyorum. Bakın bu şekilde üzerine boşalttım. Yumurta kabukları toz halinde olduğu için gördüğünüz üzere asit ile birleşince hemen reaksiyona girdi. Bunu da zaten köpürmesi ve içerisindeki kabarcıklardan anlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmamızın nedeni yumurta kabuğunda yüksek oranda kalsiyum var. Fakat biz bu kalsiyumdan %100 yararlanamıyoruz.
Yumurta kabuğu içerisindeki kalsiyum karbonat halinde ve suda çözünmüyor. Biz de kalsiyumu yumurta kabuğundan çıkarabilmek için bu şekilde asidik asit ile muamele ettik. Ve böylelikle bu işlem gördüğünüz gibi tepkime veriyor. Bunu ilk başta 1 saat kapağı kapalı bir şekilde bekletin. Daha sonra 2 gün boyunca ağzı açık bir şekilde bekletebilirsiniz. Evet, 2 gün beklettiğimiz yumurta kabuğu ve sirke karışımı artık dinlendi ve gerekli olan kalsiyum artık açığa çıktı. Şimdi bunu süzmemiz gerekiyor. Süzmek için bir tülbent kullanıyorum ve üzerine bu karışımı döküyorum. Ben 1 litre suya 10 mililitre hazırlamış olduğum bu yumurta kabuğu ve sirke karışımından koyacağım. Bakın 1 litrelik suyun içerisine şu anda 5 mililitre koyuyorum ve üzerine 5 mililitre daha koyarak toplamda bu ölçüye göre yaptım. Tabii özellikle bu karışımı sadece orkidelerimizin toprağına değil aynı zamanda yaprağı için de kullanmak istiyorum. Ve bu yüzden bu karışımdan biraz gördüğünüz üzere püskürtme kabına koyacağım. Evet, karışımım hazır. Artık bunu orkidelerim için kullanacağım. Elimde bakın gördüğünüz üzere böyle bir orkidem var. Bunu hem yaprakları için hem de toprağı için kullanacağım. Bakın bu orkidemin gördüğünüz üzere çiçekli fakat dalından kırıldı. Zaten ucunda da çok fazla tomurcuklanma yoktu. O yüzden hemen bu çiçeğin dalını keseceğim. Yani budama yapacağım. Gördüğünüz üzere bakın yeşil boğumun hemen üzerinden ve ilk çiçek yerinin arasından kesiyorum. Ve size bu çiçeğimdeki gelişmelerinin sonucunda paylaşacağım. Bakın gördüğünüz üzere kopan çiçek dalı bu ve bunu şimdi artık alıyoruz. Şimdi orkidemizin yapraklarını bu suyu her tarafına gelecek şekilde sıkıyorum. Bu sıvı gübre sayesinde orkide yapraklardan da gerekli olan kalsiyum ihtiyacını alacak. Kesinlikle bu karışım zarar vermez. Özellikle kalsiyum karbonat antiasittir ve asitle reaksiyona girdiği zaman asit seviyesini aşağı çeker. Şimdi ikinci yönteme geçiyoruz. İkinci yöntemde ise orkideleri sıvı bitki besini olarak bu hazırlamış olduğumuz karışımdan vereceğiz. Böylelikle kökler daha güçlü ve daha sağlıklı olacak ve yeni kökler çıkaracak ve yapraklar da canlanacak.
Her bir saksı için en fazla 5 yemek kaşığı kullanın. 5 yemek kaşığından fazla vermeyin ve bu karışımı çok sık vermenize gerek yok. Ayda bir kere verirseniz bu karışım orkideleriniz için yeterli olacaktır. Bakın gördüğünüz üzere hem toprağına hem de yapraklarına bu karışımdan verdim. Şimdi bu orkidemin özellikle sonraki durumunu da sizlerle tekrardan paylaşacağım. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Orkidenin aylar sonraki halini sizlerle paylaşıyorum. Orkidemin zaten hava kökleri vardı ve şu anda hava köklerinin ucu gördüğünüz üzere gayet aktif. Yani bu orkidemizin bir gelişim içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Ve aynı zamanda sadece hava kökleri değil, bakın yeni çiçek dalları da çıkardı. Hemen burada bir yeni çiçek dalı var. Hemen ikinci çiçek dalını da sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki beraber budama işlemi yapmıştık ve yapmış olduğum budama sonrası bakın yan daldan da gördüğünüz üzere gayet güzel bir ana dal kadar büyük bir çiçek dalı çıkardı. Bu da gerçekten kullanmış olduğumuz sıvı bitki besinlerin hem orkidelerimiz için hem de çiçeklerimiz için çok faydalı olduğunu gösteriyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olmayı ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmına da sorularınız varsa sorularınızı eklemeyi unutmayın. Elimden geldiğince sorularınıza dönmeye çalışıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.